İnşallah. Cübbeli diyor ki ondan sonra da işte güneş batıdan doğacak, 120 yıl yaşayacağız. Halbuki ondan ilgili o kadar değişik hadisler var ki. Orada bir konunun üzerine duruluyor. Yani ahir zaman 120 yıldır.
Evet.
Buna dikkat çekiliyor. Yani karmaşık bir şey yok. Biraz onu tabi biraz anlatırsan, o konuda da biraz aydınlanırsa dinleyici kardeşlerimiz, seyredenler inşallah daha faydalı olur.
İnşallah.
Ümmetin ömrünün 1500 yıl olduğunu söyleyen alimlerin isimlerini de say. Ayrıca hadis-i şerifin dışında hadis-i şeriflere dayandırarak kimler söylüyor? Bir kısmını say.
Ünlü tefsir alimi Elmalılı Muhammed Hamdi Yazır.
Bak Atatürk'ün tefsir yaptırdığı Elmalılı Hamdi Yazır.
Evet.
Evet.
Büyük İslam alimi İmam Celaleddin Es-Suyuti.
Eserini okuduğumuz kişi. Evet.
Önde gelen büyük muhaddislerden Muhammed Abdurrauf El-Menavi Eş-Şafii.
Evet, Menavi, evet.
Tabi'in devrinde Mekke'de yetişen meşhur kıraat alimlerinden Abdullah bin Kesir, İmam-ı İbni Kesir.
İbn Kesir Hazretleri meşhur. Evet.
Büyük İslam alimi El-Berzenci Hazretleri.
Evet.
Miladi 9-10. Yüzyılda yetişmiş fıkıh, hadis, tarih, tefsir alimi Ebu Cafer Muhammed İbni Cerir Et-Taberi.
Taberi. Tefsiri var Taberi'nin, evet.
Bediüzzaman Said Nursi.
Evet.
İmam Ahmed bin Hanbel.
Said Nursi Hazretleri bak. Said Nursi Hazretleri zaten bu konunun asıl açıklayan odur. Evet. Hadislere dayandırarak. Evet, başka?
Hanbeli mezhebinin kurucusu Büyük İmam İmam-ı Ahmed bin Hanbel.
Hanbel, evet.
11. yüzyılda yetişmiş büyük hadis alimi ve tarihçi Şireveyh bin Şerhdar bin Şireveyh ed-Deylemi el-Hemedani.
Evet.
Büyük İslam alimi Beyazıt-ı Bistami.
Mesela şu hadisleri de oku bak 120 yıldan bak Cübbeli bunları anlatması gerekirken bunları anlatmıyor.
Evet.
Sadece o göya Mehdi'nin gelmemesini ispat etmek için, yani yüzyıllar sonra gelecek demek için hadislerin bir kısmını söylemiyor.
Hı hı.
Devamını söylemiyor. Halbuki diye devamını da söylemesi lazım. Yani dürüst davranış budur.
Evet. Evet.
Evet.
Buna gitmiş bazı aileler, malum aileler, işte Mehdi'nin gelmeyeceğini anlatır mısın gibi herhalde birileri de rica etti anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Bana geldiler diyor. Evet. Bilmiyorum ne dediklerini de. Veyahut kendinden de çıkartmış olabilir bu düşünceyi, bilmiyorum. Büyük bir kahraman edasıyla anlattı. Önce ses çıkartmadım.
Evet.
Sonra izahlar anlatınca bak hiç ses çıkmıyor şu an.
Evet hocam.
<laughs> İnşallah.
Evet, sayenizde.
<laughs> Ne gerek insanları doğru bilgiyle bilgilendirmek varken, değil mi?
Tabii ki hocam. Tabii ki.
Yanlış bilgilendirmeye ne gerek var?
Tabii ki.
Tabii. Oku biraz şimdi bu hadisleri bakın. 120 yıldan ilgili başka hadisler de var. Onları okumuyor.
Evet.
Ama biz okuruz. İnşallah.
Evet hocam, inşallah.
İnşallah.
Hakim tarihinde Ebu Said bin Hamid Abdullah'tan ravi silsilesiyle o da Abdullah bin Beride'den, o da babasından rivayet ettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Kıyamet yeryüzünde Allah'a ibadet edilmeyen bir 100 sene geçmedikçe kopmaz.
Bakın güneş batıdan doğudan değil, başka bir hadis bu. Mesela hiç alakasız bir hadis.
Evet.
Evet.
Naim bin Hamad Kaab'dan tahric etti. Dedi ki İsa bin Meryem aleyhisselam ve müminler Yecüc Mecüc'ten sonra senelerce kalırlar. Sonra gürültülü toz duman gibi bir şey görürler ve birden bir rüzgar ki Allah onu müminlerin canını almak için göndermiştir. İşte onlar müminlerden canı alınacak son gruptur. İnsanlar bundan sonra 100 yıl daha dünyada kalırlar.
Bak bu sefer de 100 yıl. Peki bunların hepsini topladığımız o zaman binlerce yıl ortaya çıkmış olur. Yani demek ki ahir zamanda bir süre veriliyor ama raviler onu naklederken karıştırmışlar anladığımız kadarıyla.
Evet.
Çünkü bir ittifak yok. Mesela bak 7000 yılda ittifak var.
Evet.
Evet.
Her ravi aynı şeyi söylüyor. Ama burada ravilerde ittifak yok.
Evet.
Ama sürekli Hazreti İsa'dan sonra sen oku ben hadisleri ondan sonra açıklayayım.
Naim Abdullah bin Ömer'den tahric etti. Dedi ki kıyamet Araplar eski atalarının putlarına yeniden tapmadan kopmaz. Bu sürede Deccal'den ve Meryem oğlu İsa'nın inişinden sonra 120 yıldır.
Mesela bak yine ayrı bir konu daha.
Evet.
Evet.
Mesela 120 yıl. Deccal mesela insan putlara döndüler. Şimdi eski Darwinist materyalist oldular. Eski putlarına döndüler. Hazreti Mesih'in devrindeyiz şu an. Deccaliyetin devrindeyiz.
Evet.
Evet.
Bundan sonra bir 120 yıl alın. Tam uymuş oluyor.
Evet.
Evet.
Kıyamet. Tam da kıyamet yıl maşallah.
Tam kıyamet vaktine uymuş oluyor. Yani hesapladığımızda bugüne göre eklediğinde 120 yıl eklediğinde tam uyuyor.
Maşallah.
Demek ki rivayetler muhtelif bu konuda.
Evet.
Evet.
Ama ittifakla anlatılan şey 120 yıllık bir zaman dilimi var ahir zamanda.
Evet.
Bu anlatılıyor.
Maşallah.
Yoksa güneş batıdan doğduktan sonra, güneş battıktan sonra zaten kıyamet başlıyor. Ondan sonra zaten adamlar sarhoş gibidir diyor Cenab-ı Allah.
Evet.
Evet.
Onlar diyor, oysa ki sarhoş değillerdir diyor. Ve çocukların bile diyor, yani küçük yeni doğmuş çocukların bile değil mi?
Saçlarını artık.
Pardon, genç insanların saçlarının bembeyaz olacağını söylüyor Allah korkunun şiddetinden. Böyle bir ortamda imtihan oldum, 120 yıl yaşayabilir mi böyle bir insan?
Evet.
Evet hocam.
Adam ayakta duramıyor, zaten konuşamıyor. Yani adını sorsan adını söyleyecek halde değiliz.
Evet.
Allah diyor, onlar sarhoş zannedersin diyor. Oysa sarhoş değillerdir diyor.
Gebe kadın çocuğunu düşürür diyor.
Gebe kadın çocuğunu düşürür diyor. Şoktalar yani korkunun şiddetinden en yüksek ve en şiddetli korkuyu yaşıyorlar.
Evet.
O vaziyette bir insan 120 yıl yaşayabilir, evlenecek, düğün yapacak, işini gücünü, dükkanını açacak.
Evet. Evet.
Olacak hiçbir şey yok.
Evet.
<laughs> Ticaretin devam ediyor. Hem kıyamet devam ediyor hem de millet mutlu, sevinçli yaşıyor. Olmaz böyle şey.
Olmaz. Evet hocam.
İnşallah. Evet.
Doğrusunu söylemesi lazım.
Evet.
Evet.
İnşallah.
Evet.
Bir tane daha var.
Evet.
İbni Ebi Şeybe Musannef'te Ebu Muaviye Ameş'ten, o da Ebu Kays'tan, o da Heyzem bin Esved'den rivayet ettiler. O dedi ki, Muaviye zamanında ben ona uğramıştım. Yanında Abdullah bin Ömer vardı. Bana kimlerdensin dedi. Ben Iraklılardanım dedim. Bana sen orada tuzlu bir yer olan Kusi'yi bilir misin dedi. Ben evet deyince o dedi ki Deccal oradan çıkar. Sonra dedi hayırlılardan sonra şerliler için 120 yıl vardır. İnsanların hiçbiri kıyametin ne zaman kopacağını bilmez.
Mesela bu da ayrı bir rivayet bakın.
Evet.
Yani hiçbirinde tam bir mutabakat yok.
Evet, evet.
Ama bir 120 yıllık ahir zaman dönemini bahsediyor. Mesela Hazreti İsa'dan sonra, Hazreti İsa'nın zuhurunda, Deccal'in zuhurunda, değil mi?
Evet.
O devirlerden sonra bir 120 yıldan bahsediyor. Bu da tam mutabık zaten.
Tam mutabık, evet.
Evet.
Ama 7000 yılda bir çelişki yok.
Evet.
Net.
Evet hocam.
Kendisi de söylüyor zaten diyor, sayıyor şöyle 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 7000 yıldır diyor.
7000 yıldır evet.
Var mı o konuşması sende hazır?
Var hocam.
Fakat ne hikmetse hem ayette yokmuş hem hadiste yokmuş.
Evet.
Kardeşim o zaman sen neye dayandırıyorsun? Neye dayanıyorsun o zaman yani? Neye göre konuşuyorsun?
Evet.
İnşallah. Bir de ehli sünnet alimlerinin izahına göre diyor. Ehli sünnet alimi nereden alır bilgiyi? Hadis-i şeriflerden alır. Nereden söylesin yani? 7000 yıldır diyebilir mi?
Evet.
Kendi kafasına.
Evet.